Güzel günler göreceğiz.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, kentteki üretici kooperatiflerinin temsilcileriyle bir araya geldi. Tarihi havagazı fabrikasında gerçekleştirilen toplantıda İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, kooperatiflerden ürün alımının Sayıştay kararıyla durdurulduğunu, küçük üreticinin rekabet şansının ortadan kaldırıldığını ve endüstriyel anlamda üretim yapan dev entegrelerin önüne atıldığını söyledi.
Şimdi diyor ki sen ürününü sadece dökme olarak satabilirsin. Yani sütünü bidonla, yağını varille satarsın. Halbuki biz ne dedik hep? Ya bu ürünü işlemek lazım. Çünkü dalından toplanılan bir ürün artık para etmiyor. Mandalinayı onun için kuruttuk Seferihisar'da. Pekmez tesisini onun için yaptık. Domates onun için salçası yapılır. Değerli arkadaşlarım, ürünü işlemedikten sonra pazarlama kabiliyeti yok. Üreticisine para kazandırmaz. Üreticiye para kazandıracak olan şey katma değerini arttıracak şekilde işlemektir. Ama şimdi bu ne diyor? Diyor ki bize ürünü işleme kardeşim. Ne olacak, bu kadar yatırım yaptı kooperatifler. Biz 1 milyar lira alım yaptık. Kooperatifler ne yaptı? Tesisler kurdu. Şimdi o tesisleri ne diyor? Çalıştırma kardeşim diyor. Neden? Çünkü sizi piyasa koşullarındaki büyük şirketlerle, tekellerle rekabete gir diyor sana. Çünkü diyorlar ki tarım küçük çiftçinin işi değildir. Tarım büyük ölçekli sanayi firmalarının işidir. Siz bırakın işinizi. Siz bırakın köyünüzü. Gidin şehirde ucuz iş gücü olun. Gidin şehirde işsiz ordusuna katılın. Gidin şehirde gecekonduda oturun. Bırakın topraklarınızı çekip gidin diyorlar size. Bırakmayacağız kardeşim. Sizi yalnız bırakmayacağız. Değerli kardeşlerim, 5 yıldır İzmir'de ilmek ilmek ördüğümüz başka bir tarım politikasına darbe yapılmıştır. Ama biz asla bundan vazgeçmeyeceğiz. Yeni bir yol bulmaksa bulacağız. Yeni bir yol açmaksa açacağız. Göreceksiniz, bir bedel ödeyeceksek de ödeyeceğiz. Hiç merak etmeyin. Umurumda değil. Umurumda değil. İstedikleri bedeli ödetsinler. Umurumda değil.
Toplantı çıkışında basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Başkan Soyer, açık ihaleye girmeye zorlanan küçük üreticinin yaşama şansı olmadığını hatırlattı.
Bu üretici nasıl Başa çıkacak büyük şirketlerle nasıl o ihaleye girip o sütünü satmayı başaracak? Yani mümkün değil. Olmaz böyle bir şey. Bir de üstelik işleme diyoruz. Yani o ürünü işleme diyor. Ya olabilir mi? Biz tam tersine aman ürünü işlesin, katma değerini yükseltsin, işte zeytin sıksın, zeytinyağı olsun, işte domatesse salçasını yapsın, katma değerini büyütecek işler yapsın istiyoruz. O da diyor ki işleme. Yani ya akıl alacak gibi değil. Gerçekten çok üzücü ama yani şunu zannediyorlarsa ona buradan net söyleyelim. Asla vazgeçmem. Asla yılmam. Asla korkmam. Benim o yanımı pek bilmiyorlar. Asla vazgeçmem. Onu net söyleyeyim. Tamam.